Antalya'da bir girişimci şehir hayatından bunalanlara keçi gütme turları düzenlemeye başladı. Tura ilk katılanlar hizmetten memnun kaldı.
Bak benimkilere bak bak.
Çakmak köyünde yaşayan Özgür Baş, keçi sürüsünü turizmin hizmetine sundu. Baş, şehir insanları için turistik keçi gütme turları düzenlemeye başladı. Genç girişimci sloganı da buldu. Bir gün keçi güt, bir aylık stres at. Turistik keçi gütme turlarının ilk kafilesi lise arkadaşlarıydı. Konukları keçileri güdemese de onları bol bol besledi. Besledikçe adeta çocuklaştı, eski günlerine döndüler.
Kıtır kıtır yiyoruz.
Yıllar sonra bir köy hayatından sonra ilk defa bir köye geliyorum. Keçilerle haşır neşir bir durumdayım.
Ay Allah'ım. Allah'ım ne güzel.
Hem çocuklarımıza hayvan sevgisi aşılayacağız hem de günün stresini burada mis gibi dağ havasıyla şu güzel hayvancıklarla atacağız. Çok tebrik ediyorum projeyi yapanları.
Yaşadığımız dünyayı yok etmeden onun kıymetini bilerek insanları ve tüm canlıları sevelim.
Keçi gütme turuna katılanlara saç kavurma ve keçi sütünden yayık ayranı ikram edildi.
Müthiş. Tavsiye ederim. Hemen gelin. Acil.
Gerçekten ülkemizin her yeri çok değerli. Denizi var ama dağlarımız da var. Dağlarımız da atıl ve insanları bekliyor.
Girişimci gördüğü ilgiden memnun.
Yaklaşık 50 civarında keçimiz var şu anda. Bunun yanında çeşitli kanatlı hayvanlarımız mevcut. Tüm bunların sonucu olarak da insanların doğayla baş başa olduğu baraj manzaralı hafta sonlarını güzel geçirdikleri bir çiftlik hayalimiz var ve bunun ilk adımını da attık. Burada yaklaşık 30 kişi civarında bir talep oluştu ve çok memnun kaldık.
Keçi gütme turları talep oldukça devam edecek.
Gel, gel, gel.